Şunun şurasında ne var? Bir ay bir şey. Göz açıp kapayana kadar gelir.
Kuzey pek dillendirmek istemiyor.
Ya şimdiden huzursuzluk çıkarmanın manası yok.
Ya herhalde düğün müğün öyle istemezler. Yani ne bileyim öyle sessiz sedasız bir nikah kıyılır. Belki hani aile arasında yemek falan yenir. Öyle şaşalı bir şey istemezler.
Bir şey yapmadan da olmaz. İnsanın hayatında bir kere olur böyle bir şey.
Kısmet. Sana çektiyse.
Fesubhanallah, fesubhanallah.
Ne kadar sessiz sedasız halletmeye çalışsak da gelin alıyoruz sonuçta. Ya bir şey takmak lazım.
Tamam, neyse vazifemiz üstümüze düşen yapacağız.
Akşam yemeğe giderken de elimiz boş gitmeyelim.
Ben anlamam öyle işlerden, sen alırsın bir şeyler işte.
Tamam, ben hallederim.
Para vereyim, dur. Al şunu.
Merhaba.
Hoş geldin Aynur.
Merhaba. Biz de işte Kuzey nikah günü almış da bir şey takmak lazım falan diyorduk. Yani bir bilezik alacağız da.
Aa, evet, ben ayarlamıştım bile onu. Şöyle güzel bir set almayı düşünüyorum.
Neyse canım, ne alınacaksa alınacak işte, ne takılacaksa takılacak.
Tamam. Ben alırım, ikimizin adına takarız.
Siz kendi yedeğinizi alın tabii. Biz ayrı takarız bizimkini.
Akşam Gülten Hanımlardaymışız.
Evet, bu gecikmiş aile toplantısına gideceğiz.
Neyse ben kalkayım. Akşam görüşürüz.
Ay, böyle günlerde mecburen görüşeceğiz.
Hayırlı işler.
Güle güle.
Kolay gelsin.
Sağ ol yenge.
Otursana Aynur.
Yok, ben pazara gidiyorum.
Hı.
Param var benim.
Ulan ne yap? Ne oyalanıp duruyorsun oğlum orada, baksana hamurlara.
Kurabiyeleri şey yapacağım.
Ulan cevap verme, cevap verme.
Merhaba Sami amca.
Hoş geldin kızım. Gel.
Büyük bir işe hazır mısınız?
Neymiş o?
Şimdi biz Cemre'yle bir mezuniyet organizasyonu yapıyoruz da... bu davetin bütün ikramını size yaptırmak istiyoruz.
Olur.
Listemiz uzun.
Olsun.
Tamam.